Dünyada sadece Güney Amerika'da yaşayan bu tırtılların olağanüstü güzel bir görüntüsü var. Bir canlıdan çok ağaç dalına benzeyen sevimli tırtıllar, diğer akrabalarının tersine ölümcül bir zehir taşıyor. Zehirleri o kadar etkili ki, dokunduğunuz anda önce müthiş bir acı hissediyorsunuz. Ardından dokunduğunuz bölge kısa süre içerisinde morarıyor ve insana dayanması zor bir acı veriyor. Bu şiddetli acı günlerce geçmiyor. Dünyanın en tehlikeli tırtılı kabul edilen bu tırtıl, süper bir kamuflaj özelliğine sahip. Bukelamunlar gibi bulunduğu ortamın rengine uyum sağlayan bu zehirli tırtıllar, ağaçların gövdesinde adeta görünmez oluyor. Brezilya'da her yıl binlerce kişi bu tırtılların zehirleri nedeniyle hastanelik oluyor. İç kanama ve bazı durumlarda ölüme sebep olan bu küçük zehir torbası Brezilya'da bulunuyor.